Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte duyu organları üzerine çıkması muhtemel soruları konuşmuş olacağız. Çok fazla uykusuz olduğum için o yüzden görüntü olmayacak bu videoda. Ama sesimle size mükemmel bir şekilde eşlik edeceğim. Videoya başlamadan öncesinde bir beğen tuşuna basmanızı ve de kanalımıza abone olmanızı önemli her zaman olduğu gibi rica ediyorum. Şimdi e, duyu organlarında elbette ki deri de var, işte dil de var, e, yani burun da var ama ben konuşacağım konularda özellikle göz ve de tabii ki de kulak üzerine konuşmuş olacağım. Yani göz ve kulak üzerine sorular çözmüş olacağım. Çünkü onlardan soru bekliyorum. Şık sorular var. Zaten serimizin ismi de şık sorular ama olabildiğince güzel sorulara yer vermeye çalışacağım. İlk sorumuzla başlayalım. Gözün retinasında çubuk ve koni adı verilen ışık reseptörleri bulunur. Retinadaki çubuk reseptörleri karanlıkta cisimlerin boyutlarını, koni reseptörleri ise aydınlıkta cisimlerin renklerini görmeyi sağlar. Bakın çubuk reseptörleri ne yapıyordu? Renksiz ve gece görmeyi sağlıyordu. Koni ise renkli şekilde. Tam renkli cisimleri görmemizi ne yapıyor? Sağlıyordu. Ve aydınlıkta özellikle. Koni ve çubuk reseptörünün fonksiyonel farklılığını hangisi destekler diye sormuşuz. Tam renk körlüğü konilerin fonksiyonel bozukluğuna bağlı iken gece körlüğü çubukların fonksiyonel bozukluğuna bağlıdır. Şimdi adam tam renk körüyse eğer ki koni reseptörleri çalışıyor mu? Çalışmıyordur değil mi değerli dostlar? Tam renk körü yani herhangi bir şekilde e, renkleri ayırt etme özelliğine sahip değil. Dolayısıyla koni reseptöründe bir bozukluk var. Gece körlüğünde ise geceliğin ne fonksiyonu vardı? Çubukların fonksiyonu vardı. Dolayısıyla çubuklarda bir sıkıntı vardır diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz. Peki bu koni ve çubuk reseptörünün fonksiyonel farklılığını kanıtlar mı? Elbette kanıtlar. Gececi kuşların retinalarındaki çubuk reseptör sayısı gündüzcü kuşlara göre daha fazladır. E kardeşim adam gececi ise eğer ki çubukları daha fazla kullanacak mı? Elbette ki. Dolayısıyla gündüzcülere göre daha fazla mı? Fazla. Peki fonksiyonel farklılığı kanıtlar mı? Bu elbette ki kanıtlar. Fonksiyonel farklılıktan kastım bu arada bir farklılık söz konusu meydana gelecek anlamına geliyor. Koni reseptörleri bulunmayan memeli sınıfına ait bazı bireylerde renkli görmeyi çomak reseptörler sağlar diyor. Şimdi biri yokken diğeri sağlıyormuş. Yani birinin açığını diğeri kapatıyormuş. Bu bir farklılık mı? Hayır. Ben A vatandaşı yerine B'yi koymuşum.
Bu bir farklılığı ispatlar mı? İspatlamaz. Yani bir karşılaştırma yapıyor muyum burada? Hayır, yapmıyorum. Sadece bunun yerine bunu koyuyorum. Dolayısıyla bunda bir fonksiyonel farklılık söz konusu değildir arkadaşlar. Cevap Denizli geldi bakın. Dikkat etmekte fayda var. Önemli sorulardan bir tanesi. Şimdi insan gözünün boyuna kesiti verilmiştir diyor. İşte iristen başlayıp göz bebeği, kornea, mercek, mercek kasları, camsı cisim, sarı benek ve devamı. Hangisi doğru değildir diyor. Böyle de bir şey gönderebilir. Neden böyle de bir şey gönderebilir? Çünkü e, özellikle sizin böyle hani bilip bilmediğinizi ölçmek isteyebilir. İris büyüklüğünü değiştirerekten göz bebeğinden göze giren ışık miktarını ayarlar diyor. İrisin görevlerinden bir tanesi de buydu zaten. Ne yapacaktı? Göze giren ışık miktarını ayarlayacaktı. Tabi bir de göze rengini veren kısım diye adlandırılıyor. Doğru. Kornea ışığın göz içine girmesini sağlayan saydam ve sabit bir mercek görevi yapar. Evet. Ne yapacaktır? Bu kısımdan zaten kırılma gerçekleşeceği için ne yapacaktır arkadaşlar? Göz içerisine girmesini sağlayacaktır. Uzaktaki bir cisme bakarken mercek kısalır, kalınlaşır. Yakındaki cisme odaklandığında ise uzar, incelir diyor. Şimdi uzaktaki bir cisme bakarken mercek kısalır, kalınlaşır demiş. Bakın tam tersi gerçekleşmiş olacak. Yani burada kalınlaşma söz konusu olmayacak da uzayacak ve inceleyecektir. Yani tamamen ters bir ifade söz konusudur. Ceyhan patladı. Mercek görüntüyü retinaya odaklayan saydam bir protein disktir. Doğru mu? Doğru. Protein midir hocam? Şimdi bak, protein olup olmadığını çok fazla kurcuklamaya gerek yok. Neden? Ceyhan barın barın bağırıyor zaten. Ve sonuç itibariyle merceğin görevi nedir? Görüntüyü retinaya odaklamaktır. Ki ÖSYM dediğiniz kurum arkadaşlar bu cümlenin yarısından sonrasını yanlış yazmaz zaten. Onu da söylemiş olalım. A tabakanın kör nokta bölümüne düşen ışık algılanmaz. Neden? Çünkü burada ne yok? Fotoreseptörler yok. Fotoreseptörler olmadığına göre o zaman bu ne olacaktır? Algılamayacaktır elbette. Cevap ne gelmiş oldu? Ceyhan gelmiş oldu. Şununla alakalı, C şıkkıyla alakalı bakın yan tarafta da bir tane daha soru yazdık. Neden? Çünkü ÖABT'de sordu. Bu yüzden. Devam ediyorum. Bak devam ediyorum. Hep aynı tipte sorular var. Neden? Çünkü buradan soru gönderme ihtimali daha yüksek. Gece ve gündüz görme ile ilgili bazı şeyler verilmiştir diyor. Geceleri sönük bir yıldızı ona doğru ona doğrudan bakaraktan göremeyiz. Ancak bakış açımızı retinanın çubuk reseptörlerinin yoğun olduğu yere odaklanacak şekilde değiştirirsek yıldızı görmemiz olasıdır demiş. Çubuk ne yapıyordu? Bizim renksiz görmemizi sağlıyordu geceleyin. Ama cisimleri ayırt etmemizi ne yapıyordu? Sağlıyordu. Gündüzleri en keskin görüşü ilgili cisme doğrudan bakarak elde edebiliriz. Çünkü koniler en yoğun olaraktan sarı benek üzerinde ne yapacaktır? Bulunacaktır.
Bu duruma bağlı olaraktan hangisi veya hangileri söylenebilir diye sormuşuz. İnsan gözünde çubuklar retinanın çevresel kısımlarında daha yoğundur diyor. Şimdi çubuğa baktığım zaman çubuk hücreleri. Çubuk hücre retinanın çevresel kısmında mı daha yoğundur? Bakın şuna bakacağım bir. Şimdi burada çubuk reseptörünün yoğun olduğu yere odaklanacak şekilde değiştirirsek yıldızı görmemiz olasıdır diyor. Dolayısıyla demek ki retinanın çevresel kısmından daha yoğunmuş ki benim bunu görmemi, görmemi sağlıyor bu. Dolayısıyla bakın şundan şunu çıkartabilir miyim? Çıkartabilirim. Hocam nasıl çıkartabilirsin peki? Ya babacım bak, direkt doğrudan çıkartamazsın. Fakat şuraya çıkartabilirsin. Şimdi burada bizim çubuk hücreleri belirli etrafta yaygınlaşmamış olsaydı o zaman ne olacaktı? Ben çok rahat bir şekilde yıldızı görebilecektim. Ama açıyı değiştirmemi söylüyorsa demek ki belirli bir noktada daha yoğunmuş ki açıyı değiştirmemi söylüyor bu vatandaş bana. Buradan çıkartıyorum. Çubukların ve konilerin ışığa duyarlılıkları farklıdır diyor arkadaşlar. E kardeşim baktığın zaman bu geceleyin çalışıyor, bu ise gündüzleyin çalışıyor. Bunun ışığa duyarlılığı yani gündüzün ışığa duyarlılığı yani koninin ışığa duyarlılığı daha yoğun mu? Evet daha yoğun. Bunun ise daha az. Doğru mu? Doğru. Göz yuvarlağını dolduran camsı cisim göz merceğinin sabit kalmasını sağlar. Tamam abi de camsı cisimle alakalı paragrafta herhangi bir şey var mı? Yok. O zaman bunu çıkartamam abi. Hangisini çıkartırsın diyor. Cevap Denizli gelmiş oldu. bir ve iki. Geldik şuna. Şimdi bu tip soru gelme ihtimali yüksek. Bu yüzden buna dikkat etmenizi önemli rica edeceğim ki şuraya bir tane boş bir sayfa çakıyorum. Bir insanın uzaktaki ve yakındaki bir cisme baktığında gerçekleşmesi beklenen bazı olaylar şunlardır diyor. İşte bir, iki, üç, dört, beş diye vermiş. Uzaktaki bir cisme bakarken ve yakındaki cisme bakarken. Kanalda son yüklediğim videoya bakın. Gözle alakalı bir tane video bulacaksınız. Kritik nokta serisi. Orada bunun çizimini çok güzel gerçekleştirdim ve gayet net bir şekilde uzaktaki cisim yakındaki cisim diye ne yaptım gösterdim. Ama burada en azından konuyu algılamak amacıyla ne yapacağız? Bir kere daha değinmiş olacağız. Şimdi uzaktaki bir cisimde kirpiksi kaslar gevşer diyor. Kirpiksi kaslar kasılır diyor yakındaki bir cisim. Biz buraya bir tane kalem koymuştuk. Şöyle bir tane kalemimiz olsun burada. Bakın şuna bakan o adamımız vardı bizim. Burada bir tane neyimiz vardı bizim arkadaşlar? Bakın şöyle bir kirpiksi kaslarımız bulunmaktaydı. Hatta demiştim ki bunlar düz kaslardan meydana geliyor demiştim değil mi arkadaşlar? Bakın bunlar yakındaki bir cisme bakarken kasılıyordu. Kasılması demek benim neyi çekmem demek? Bunu şu tarafa doğru çekiyor olmam demektir. Bakın bu böyle uzuyor. Şöyle bakın devamı da var bunun arka tarafta sinirlere doğru gidiyor.
Bakın kastığım zaman ben bunu öne doğru çekiyorum arkadaşlar. Yakındaki bir cisme bakarsam eğer kirpiksi kaslar ne yapacaktır? Kasılacaktır. Uzaktaki bir cisme bakarsam eğer ki kirpiksi kaslar ne yapacaktır? Gevşeme özelliğine sahip olacaktır. Yani diğer tarafa doğru gidecektir. Bu doğru. Mercek bağları gerilir diyor. Bir de mercek bağları serbestlenir diyor. Heh. Mercek bağları dediğim vatandaş da şuradaki kirpiksi kasların uç kısmında bağlar bulunmakta. Şurada bağlar bulunmakta. Burada bizim kirpiksi kas kasılırsa eğer ki bakın şunu şu tarafa doğru çektiğimi, bakın şöyle şu yöne doğru çekiyorum. Şu tarafa doğru çektiğimi düşünün. O zaman bunlar daha serbest kalacak mı? Kalacaktır değil mi değerli dostlar? Ama ben bunu bu tarafa doğru çekersem, yani aksi yönde çekersem bunlar ne yapacaktır? Geril, gerilecektir arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Neden? Kirpiksi kaslar gevşiyordu. Gevşiyorsa bunlar gerilecek. Bu kasılıyorsa bu da serbestlenme geçecektir. Doğru mu? Doğru. Mercek diyor kalınlaşır diyor. Mercek diyor incelir diyor. Bak şimdi. Mercek incelir demek ne demek peki? Mercek, hemen yazıyorum. İncelir demek şu demek. Mercek silindir halini alır demeye çalışıyor. Eğer kalınlaşır diyorsa, kalınlaşır diyorsa mercek küre halini alır diyor. Yer mi? Yemez baba. Niye yemez? Şu yüzden yemez. Şimdi yakındaki bir cisme bakarken kirpiksi kaslar kasılıyordu ya. Kasıldığı için bu yöne doğru gidecek ya, yani şu yöne doğru gidecek ya. Dolayısıyla şurada göz küresi bulunmakta. Bu göz küresine ne yapacağım ben? Üstten ve alttan kastığım için baskı uygulayacağım. Dolayısıyla bunu küre haline getirmiş olacağım. Yakındaki cisme bakarken. E, bu incelir mi? Hayır, kalınlaşır olacak. O zaman şurası kalınlaşır. Burası ise incelir olmuş olacak. Tamam mı? üç patladı. Cevap Ceyhan geldi. Işık daha az kırılır diyor. Şimdi ışık daha az kırılır demek ne demek? Ben uzaktaki cisme bakarken mercek inceleyeceği için bunun içerisinden daha az miktarda ne yapacaktır? Kırılma gerçekleşmiş olacaktır. Ama yakındaki cisme bakarken böyle bir mercek vardı değil mi? Küre şeklinde. Dolayısıyla ışık ne yapacaktır? Daha çok kırılmış olacaktır. Doğru mu? Doğru. Göz bebeği büyür diyor. Evet, uzaktaki bir cisme bakarken göz bebeği ne yapacak? Büyüyecek. Yakındaki cisme bakarken ise göz bebeği ne yapacaktır? Küçülmüş olacaktır. Daha iyi odaklama yapmak amacıyla. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne gelmiş oldu? Ceyhan gelmiş oldu. Şimdik o zaman şöyle yapalım ve aşağı inelim. Bu sefer de kulak sorularına bakalım.
Şimdi kulakla alakalı da yazdığımız sorular birazcık yine kallavi sorular. Yani tam ÖSYM tarzındaki sorular diyebilirim arkadaşlar. Bakalım. İnsanın iç kulağında işitme ile ilgili bölüm olan salyangoz, kohlea yani şematik olaraktan bu kısım gösterilmiştir diyor. Bu arada izlemediyseniz hala animasyonlarla biyoloji, animasyonlarla biyoloji kulak kısmını izleyin arkadaşlar. Orada bunu çok detaylı bir şekilde anlattık. Yani daha güzel bir şekilde aklınızda ne yapar? Canlanır. Tamam. Şimdi bu kısımlarla ilgili demiş hangisi doğrudur diye soruyor bize. Üzengi kemiği titreşimleri oval pencere aracılığı ile iç kulağa aktarır diyor. Şimdi bakın şurada üzengi ve oval pencere varmış. Ben şunu biliyorum. Kulak yolum vardı benim. Kulak yolumdan kulak zarına aktarım gerçekleşiyor. Ki buradan itibaren artık orta kulağa geçiyorum. Şurası dış kulak. Burası orta kulak olacak. Orta kulakta çekiç vardı. Örs vardı. Bir de üzengi vardı değil mi? Vücudumuzun en küçük kemikleri diye geçiyordu. Sonrasında ben ne yapıyordum? Oval pencereye geçmiş oluyordum değil mi? Bunu biliyoruz artık. Peki üzengi kemiği titreşimli ve oval pencere aracılığıyla iç kulağa aktarır mı? E kardeşim zaten üzengi burada mı? Burada. E burası ne? Orta kulak. Burası ne? İç kulak. Evet, buradan buraya aktarır mı? Elbette aktaracaktır. Bunda bir problem yok. Doğru. İşitmeyi sağlayan korti organı kohlea kanalda bulunur diyor. E bakın şu kısım salyangozun olduğu kısım kohlea kanalıydı. Zaten burası da neydi? Korti organıydı arkadaşlar değil mi? O zaman ne olacaktır? Doğru olacak mı? Olacak. İşitmenin esas gerçekleşmiş olduğu, hatta o animasyonda da açmış olduğumuz kısım neresiydi? Burası, yani salyangozu açmıştık hatırlarsanız. Yuvarlak pencere ses dalgalarının östaki borusuna iletilmesini sağlar diyor. Lan yuvarlak pencere bak en içteki yerde. Yuvarlak pencere şu kısım mı? Bu kısım. Bu kısımdan geçen vatandaş nereye doğru gidecekti? Elbette ki kohlear kanalına gidecekti. Kohlear kanalından ise nereye gidecekti? Korti organına gidecekti değil mi? Östaki borusu demiş olduğun yer burada. Östaki borusunla bağlantılı olan yapı kim peki? Elbette ki orta kulak değil mi? Orta kulak. Ben neredeyim şu anda yuvarlak pencerede? İç kulaktayım. Orta kulak nereye? İç kulak nere? Patladı. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? bir ve iki gelmiş oldu. Devam. Abi bir tane daha gözle alakalı soru. Hem de optik kiyazma. Bak bu şekli gördüğün zaman zaten optik kiyazma gözünde canlanıyor olması lazım. Canlanmıyorsa canlandırmasını iyi bilirim. Bak şimdi.
Optik kiyazma neydi? Sağdaki görmüş olduğumuz görüntünün sol görme lobuna beyinde, solda görmüş olduğumuz görüntünün ise sağ görme lobuna aktarılmasıydı, değil mi? Şurası ise optik kiyazmaydı. Yukarıdaki şekilde insanda gözlerin sağ ve sol görme alanlarından aldıkları uyarıları beyin kabuğundaki görme merkezine iletme şekli verilmiştir diyor. Hangisi doğrudur demiş. Gözde oluşan impulslar önce talamusa sonra beyin kabuğuna iletilir. Şimdi talamus ne yapıyordu kardeşim? Koku duyusu hariç her şeyi sınıflandırıp ne yapıyordu? Beyin kabuğuna iletiyordu. O zaman bu doğru mu? Doğru. Kokuyla alakalı bir şey var mı burada? Yok. Her iki gözden gelen görme sinirleri beyin kabuğundaki optik kiyazma adı verilen bölgeden çapraz yaparak görme merkezine iletilir diyor. E kardeşim optik kiyazmanın amacı neydi zaten? Çapraz yapmaktı değil mi? Çapraz yapmak. Çapraz yapacaktı ve iletim gerçekleştirilecekti. Optik kiyazma gördüğüm zaman çapraz kelimesi benim için etikettir zaten. Doğru mu? Doğru. Her iki gözde oluşan impuls beyin kabuğunun aynı bölgesine gider. Şimdi burada oluşan impuls beyin kabuğundan gidiyor mu? Gidiyor. Bu da gidiyor mu? Gidiyor. Ha birisi sola gidiyor, birisi sağa gidiyor. Ama sonuç itibariyle beyin kabuğuna gidiyor mu? Gidiyor. O zaman aynı bölge mi? Evet, aynı bölge. Görsel alanın tamamının bir bütün olarak görülmesi sağ ve sol loblardaki görme merkezlerinin işbirliğiyle olur diyor. E kardeşim ben şimdi burada bir tanesini kullanırsam eğer ki diğerini göremeyeceğim. Yani şundan bahsediyorum. Burada bir elma var, burada ise bir armut var. Benim bunların ikisini görmem için neye ihtiyacım var? Hem sağa hem de sola ihtiyacım var. Bunları arka tarafta birleştireceğim ki ben ne yapacağım? Görme reaksiyonu gerçekleşmiş olsun. O zaman bu da doğru. Cevap ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. Hepsi doğru. Çünkü zaten hani konuyu tamamen kavratıcı bir soru olması açısından önemli sorudan, sorulardan bir tanesiydi bu. Şimdi geldik yine kulakla alakalı sorumuza, başka bir tane sorumuza. Aşağıdaki şemada insan kulağının işitme ile ilgili bölümleri gösterilmiştir diyor. İşte kulak kepçesinden başlıyoruz abi, kulak zarına, dış kulak yoluna, işte çekiç, örs, üzengi, oval pencereden devam ediyoruz. Şemadaki yapılar ve görevlerle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Kulak yolundaki bezlerin salgısı kulak yolunu nemli tutar, kulak zarının esnekliğini arttırır. E kardeşim kulak kepçesinden girdikten sonrasında ses kulak yolundan geçiyor, kulak zarına geçiyor mu? Geçiyor. Buradan yayılması için neye ihtiyacım var benim? Sonuç itibariyle bir sıvıya ihtiyacım var değil mi? Sabah kalktığımız zaman o sarı sıvıdan bahsediyorum. O sıvı ne yapıyor? Aslına bakarsan sesin iletilmesini sağlıyor. Doğru mu? Doğru.
Kulak zarı ve oval pencere zarının büyüklük farkı ses dalgalarının kuvvetlendirilmesini sağlar diyor. Şimdi kulak zarı nereyle bağlantılı? Orta kulakla. Oval pencere nereyle bağlantılı? Elbette ki iç kulakla. Dolayısıyla burada kuvvetlendirme yapmam lazım ki ses daha fazla ne yapabilsin? Yayılabilsin. Doğru. Östaki borusundan gelen basınçla denge sinirlerinde impuls oluşur diyor. Şimdi babacığım, Östaki borusu dediğimiz vatandaş biraz önceki soruda bahsetmiştim, orta kulak elemanıdır. Burada sinirlerle bağlantılı olan adamlar iç kulakta yer alır. Tabii ki de burada da sinirler var fakat direkt olaraktan denge sinirleriyle impuls oluşturmaz Östaki borusu. Denge siniri demek ne demektir? Sonuç itibariyle beyinle alakalı şeyler demektir. Dolayısıyla Östaki borusunun herhangi bir şekilde denge siniriyle alakası yoktur. Ceyhan patladı. Vestibüler ve timpanik kanalda perilenf sıvısı, kohlea kanalda endolenf sıvısı bulunur diyor. Evet, animasyonlarla biyolojide de anlatmıştık bunu. Vestibüler ve timpanikte aynı sıvı vardı. Perilenf sıvısı vardı. Kohlea ise çok babacan bir adam olduğu için kendi sıvısını ne yapıyordu? Üretiyordu. Yani bu da endolenf sıvısıydı. Timpanik kanalda oluşan sıvı basıncı yuvarlak pencereyle kohlea kanalına aktarılır diyor. Şimdi burada neyi biliyor olman lazım abi? Yolu biliyor olman lazım. O yolu ben şimdi sana yazacağım. Hem bir tekrar olmuş olsun. Daha iyi olur. Şimdi başladık abi, tamam mı? Kulak kepçesinden başladık. Kulak kepçesi. Daha sonrasında ne yaptık? Kulak yolu, kulak yolu yazalım buraya da. Kulak yolu yardımıyla nereye geldi? Kulak zarına geldi. Şuraya kadar konuştuğum muhabbetler ne bu arada? Şu kısma kadar konuştuğum muhabbetler dış kulaktayım. Devam ediyorum. Bundan sonra çekiçe geleceğim, örse geleceğim ve üzengiye geleceğim. Çekiç, örs, üzengi ise orta kulak elemanıdır. Şurası orta kulak. Tamam. Burada daha fazla ne yapıldı? Kuvvetlendirilmiş oldu. Artık nereye doğru giriş yapacağım? Elbette ki iç kulağa giriş yapacağım. Oval pencereyle başlıyorum bakın. Oval pencereden sonrasında iki tane neyim bulunacak arkadaşlar? Kanalım bulunmuş olacaktır benim. Tamam mı? Unutmuyoruz bunları. Bu oval pencerede bakın iki tane kanal var zaten. Ne var abi burada? Bir vestibüler kanalımız var. Vestibüler kanal. Bir de ne var arkadaşlar? Timpanik kanalımız var. Tamam mı? Timpanik. İki kanaldan ne yapacaktır? Geçmiş olacaktır. Bir vestibüler kanal, iki ise e, timpanik kanal olacaktır. O zaman ne yazacağım buraya? Bir vestibüler kanal yazacağım. İki timpanik kanal yazmış olacağım. Timpanik. Timpanikten sonra nereye geleceğim peki? Elbette ki yuvarlak pencereye geleceğim. Yuvarlak pencere. Sonrasında ise bu yuvarlak pencere en babacan adama yetmiş olacaktır. Kimdir o da arkadaşlar? Elbette ki kohlear kanalı.
Kohleer kanalı. Sonrasında korti. Sonrasında ne olacak peki? Talamusta artık sınıflandırma gerçekleştirilmiş olacak. En son ise beyin kabuğu ile sonlandırılmış olacak. Olay bu idi. Ne diyor bana? Timpanik kanalda oluşan sıvı basıncı. Bak şurada oluştu. Yuvarlak pencere diyor. Yuvarlak pencere diyor. Kohleer kanala aktarılır diyor. Bak yuvarlak pencere burada bir köprü görevi ne yapmıştır? Görmüştür. Doğru mu? Doğru. Yolu bileceksin baba. Başka çaremiz yok. Yolu bileceksin yani. Şimdi bir kaynaktan gelen ses dalgaları işitme sinirlerinde impuls oluşturuncaya kadar Ö S Y M sıralama sorularını sormayı oldukça fazla sever. Dolayısıyla bunu da sorma ihtimali var. Hangisi diyor? Üçüncü sırada yer alır diyor abi. Şimdi bak alıcı gözle bak bir. Birinciye bakmamız lazım ilk başlangıçta. Birincinin ne olmasını beklersin? Elbette ki kulak sıralamasını beklersin değil mi? O zaman birinci burada. Bak biraz önce sıraladım zaten bunu. Daha sonrasında bakıyorsun dış kulakta başka adam var mı? Yok abi. Neye geçeceğim abi? Orta kulağa. Orta kulaktan vatandaşım var mı benim? Elbette ki var. Çekiç, örs, üzengi var. İkinci burası. Devam ediyorum. Daha sonrasında orta kulakta başka bir şey yok zaten. İç kulağa geçtik. İç kulağın ilk elemanı var. Üçüncü burası. Yazdım. Devam ediyorum. Devam ettiğimde oval pencereden sonrasında ne olacaktı? Vestibüler timpanik diye gideceğim. Timpanik var. Şurası dört. Bir de en son kim var? Korti var. beş. Hangisi üçüncü sırada yer alır diyor. O zaman ne olacakmış? Bolu gelmiş olacakmış. Tamam bak mesela kolay bir soru ama bilene kolay bir soru. Yani bilmiyorsan eğer ki patlarsın baba yani. Tamam. Şunu bileceksin. Yukarıdakini bileceksin abi. Yukarıdaki senin işini kolaylaştıracak. Bir de geldik şuna. Yine bak ısrarla ifade etmek istiyorum bunu. Animasyonlarla biyolojide biz bunu da anlattık arkadaşlar. Hatta kupula diye anlattık, ampula diye anlattık ve duyu hücresi diye anlattık. Şurası kapula değil bu arada. <laughs> Kapuska gibi olmuş ama dizgici abimiz sağ olsun. Kupula olacak şurası, kupula. Burası da ampula olacak tek L ile. Bazı kaynaklar ampulla da yazıyor, ampul olsun. Şimdi bunu anlattık, tamam mı? Bunu böyle animasyonlarla dinlemek istiyorsan eğer ki abi o zaman açarsın dinlersin çok rahat bir şekilde. Hani hocam bu nasıl olacak ben bunu anlayamadım dersen eğer ki onu gözünde canlandırman gerekiyor çünkü. Bunu çok net bir şekilde anlattık animasyonlarla da. Tamam. Bakalım. İnsanın iç kulağında bulunan yarım daire kanalları dönme hareketiyle oluşan konum değişikliğini algılayan yapılardır. Yarım daire kanallarının uçlarındaki ampulla denilen kısımda tüy hücreleri, kanalların içinde endolenf sıvısı bulunmakta diyor.
Tamam. Vücut ve vücutla birlikte baş dönüş hareketi yaptığında ve ileriye, geriye ya da sağa sola büküldüğünde yarım daire kanatlı kanalları içindeki endolenf sıvısı hareket eder. Kanalları içindeki endolenf sıvısı hareket eder. Endolenfin hareketi ampuladaki tüy hücrelerin tüyleri büker. Bu hücrelerde sinirlerde impuls oluşturur. Aşağıda bu durum özetlenmiştir diyor. Şimdi babacığım şundan bahsediyor yani. Şurası diyor. Şu kısım diyor. Kupula denilen bir kısım bulunmakta. Bu kupulanın bağlantılı olmuş olduğu duyu hücreleri var. Bunlar da neyle bağlantılı? Sinir hücresiyle bağlantılı. Şimdi bu kupula denilen kısım sağa sola hareket edebiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Kimin etkisiyle? Şuradaki endolenf sıvısının hareketiyle. Tamam mı? Endolenf sıvısı. Şimdi endolenf sıvısı hangisinde bulunuyordu bu arada? Kohlear kanalında değil mi? Kohlear kanalında endolenf sıvısı var. O zaman bu reaksiyon dizisi nerede geçiyor? İç kulakta geçiyor değil mi? İç kulakta. Yani ben başımı döndürdüğüm zaman buradaki endolenf sıvısı hareket ettiği için ve buradaki kupula ve ampul arkadaşlar hareket edecektir. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki duyu hücreleri yardımıyla sinir hücresi ne yapacaktır? Uyarılmış olacaktır. Diyor ki kendi eksenimizin etrafında dört beş defa döndükten sonra, küçükken çok fazla yapardık. Sonra durduğumuzda bir süre daha dönüyormuşuz gibi algılarız diyor. Ha, evet. Bunun diyor temel sebebi nedir diyor. Şimdi kupuladaki duyu reseptörlerinin uyarıyı geç algılaması. Şimdi uyarıyı niye geç algılasın bu? Uyarıyı geç algılayacak bir durumu yok ki. Şurada endolenf sıvısı var. Endolenf sıvısı yardımıyla kupula ne yapıyor abi? Hareket ediyor. Geç algılayacak bir durum değil. Neden? Çünkü bu bir sıvı sonuç itibariyle. Sıvı olduğu için de ne yapacaktır abi? Bu algılayacaktır direkt. Temel sebebini soruyor, patladı bak bu. Endolenf sıvısının bir süre sonra dönme hareketini durdurması. E kardeşim endolenf sıvısı eğer ki bu hareketi durdurmuş olsa, yani sıvı bir süre sonrasında sabit kalmış olsaydı, o zaman buradaki kupulayı ne yapmayacaktık biz? Uyarmayacaktık. Uyarmayacağımız için de duyu hücreleri ve sinir hücresi ne yapmayacaktı? Uyarılmayacaktı. Ve benim başım dönecek miydi? Dönmeyecekti. Patladı. Başın dönmesi dursa da endolenfin dönmeye devam etmesi. Heh, bak ben baş dönmesini, yani kendi eksenim etrafında döndüm dört beş defa ve durdum. Dursam bile bu endolenf sıvısı bir anda durmuyor. Durmadığı için de sürekli şu vatandaşı uyarmaya devam ediyor. Devam ettiğinden dolayı da bu vatandaş uyarılırsa eğer ki durmadan ne yapıyor abi? Bizim duyu hücrelerine, yani sinir hücrelerine ne yapıyor abi? Uyarı gidiyor. Uyarı gittiği için de ne yapıyor? Beyin bunu daha dönüyormuş gibi algılıyor. Bundan dolayı da ne olacaktır arkadaşlar?
Temel sebep bu olmuş olacaktır. Yani baş dönmesine. Cevap Ceyhan geldi. Yarım daire kanallarıyla kesecik ve tulumcuk arasındaki uyumun bozulması. Ya arkadaş kesecik ve tulumcuk zaten şekilde de yok. Bununla bir alakası yok yani muhabbetin. Bak gitti. Bir süre sonra duyu hücrenin algılama düzeyinin zayıflaması. Zayıflamış olsaydı eğer ki o zaman ne yapmazdı değerli dostlar? Bu reaksiyon sabitleşirdi. Yani dönme reaksiyonu gerçekleşmezdi. Değil mi? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Olamaz. Neden? Duyu hücrelerinin görevi uyartı geldikten sonrasında bunu ne yapmaktır? Aktarmaktır abi. Niye uyartı şey yapsın? Algılama düzeyi zayıflasın. Bak patladı. Cevap ne gelmiş oldu? Ceyhan gelmiş oldu. Güzel. Şık sorulardan bir tanesiydi bu da. Evet. Bu dersimizde duyu organları üzerine konuşmuş olduk. Bir sonraki dersimizde farklı bir sistemle tekrardan birlikte olmak üzere. O zaman kendinize iyi bakınız. Şimdilik hoşça kalınız efendim.